Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu kısa sohbetimizde tabiri caizse dinimizin giriş kapısının anahtarı olan tanıklık sözü anlamına gelen kelime-i şehadet kavramı üzerinde duracağız ve anlamaya çalışacağız inşallah. Bizler kelime-i şehadet getirerek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek adeta Rabbimizle manevi bir sözleşme yapmış oluyoruz. Ve şöyle bir taahhütte bulunuyoruz Rabbimize karşı. Ya Rabbi, ben bundan sonra senin emirlerini yerine getireceğim ve senin yasaklamış olduğun şeylerden uzak duracağım ve senin istediğin şekilde iyi bir insan, iyi bir Müslüman olacağım diye söz vermiş oluyoruz. Vermiş olduğumuz bu sözü yerine getirmenin yegane yolu da bu sözleşmeyle beraber üstlenmiş olduğumuz sorumluluklarımıza dikkat etmekten geçiyor. Hassasiyet göstermekten geçiyor. Ve tabii ki bu sorumlulukların neticesinde de önemli büyük kazanımlar elde etmiş oluyoruz. Bu kazanımlara geçmeden önce dilerseniz üstlenmiş olduğumuz bu sorumluluklarla ilgili kısa ve genel bilgiler verelim. Üstlenmiş olduğumuz birinci sorumluluğumuz dinimizi doğru öğrenme sorumluluğumuz. Yani her Müslüman dinini güvenilir, doğru kaynaklardan öğrenmek zorundadır. Çünkü dinimizi doğru bir şekilde yaşamanın yolu onu öncelikle doğru öğrenmekten geçiyor. Bizim burada tabii ki sizlere tavsiyemiz devletimiz tarafından bu amaçla kurulmuş olan Diyanet İşleri Başkanlığımızı ve onun basmış olduğu yayınları tavsiye etmek olacaktır.
İkinci sorumluluğumuz dinimizi yaşama sorumluluğu. Her Müslüman öğrendiği bilgileri, doğru bilgileri hayatına geçirmek durumundadır. Hayatına yansıtmak durumundadır. Yani imanımız ameli gerektirir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede imanla amel kelimelerinin yan yana zikredildiğini görüyoruz. Birkaç tane örnek verecek olursak kıymetli kardeşlerim, Bismillah. İnnellezîne âmenû ve amilus salihâti ulâike hum hayrul beriyye. Şüphesiz iman edip salih amel işleyenler, onlar insanların en hayırlısıdır. Bir başka ayeti kerimede Yüce Rabbimiz İllellezîne âmenû ve amilus salihâti felehum ecrun gayru memnun. Sadakallahul azim. Ancak iman edip salih amel işleyenler, onlar için kesintisiz bir mükafat vardır. Evet, bu ayeti kerimelerden imanla beraber amelin de ne kadar önemli olduğunu açık bir şekilde anlıyoruz. Değerli kardeşlerim, bunu şöyle bir örnekle teyit edebiliriz. Hastalandığımız zaman doktora gidiyoruz. Doktor bize reçete yazıyor ve e, bu reçeteyi elimize veriyor. Eğer biz doktorun yazmış olduğu reçeteyi, o reçetedeki ilaçları alıp kullanmazsak rahatsızlığımızdan kurtulabilir miyiz? Yani sadece reçeteyi almakla, e, o reçetede olanı okumakla bu sıkıntımızdan kurtulma imkanımız var mı? Yok. İşte aynı bu örnekte olduğu gibi de bizim dinimizin, Rabbimizin bizler için hazırlamış olduğu o güzelliklerin tamamına sahip olabilmemiz için elbette ki Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki ve Peygamber Efendimizin sünnetindeki o güzellikleri hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Üçüncü sorumluluğumuz, içinde yaşamış olduğumuz topluma karşı olan sorumluluğumuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnnel mü'min lil mü'min kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Bir müminin bir mümine karşı durumu bir binayı oluşturan tuğlaların birbirlerine karşı durumu gibidir.
Yani nasıl ki o tuğlalar birbirlerine yaslanarak, birbirleri üzerine gelerek bir binayı oluşturuyor ve ayakta tutuyorlarsa, işte müminler de birbirlerine yaslanarak, birbirlerinden güç alarak İslam toplumunu ayakta tutmak durumundadırlar. Bir başka hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği şöyle ifade ediyor. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamette, birbirlerine şefkatte bir bedenin uzvu gibidir. Ondan bir uzuv rahatsız olsa diğer uzuvlar uykusuzluk ve hararette ona eşlik eder. Değerli kardeşlerim, Müslüman kardeşimizin acısını bizler de yüreğimizde hissetmek durumundayız. Bugün dünyanın çeşitli yerlerinde, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, e, Myanmar'da e, ve yakınımızda Suriye'de, dünyanın çeşitli yerlerinde Müslüman kardeşlerimiz katlediliyor, işkence ediliyor, zulmediliyorlar. Peki bizler bir Müslüman olarak bu kardeşlerimize yapılan zulmü yüreğimizde hissediyor muyuz? E tabii ki öncelik olarak hissetmeden önce elimizden geliyorsa değiştirmeye çalışacağız. Efendimizin buyurduğu gibi biriniz bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Yani güç kullanarak değiştirsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle değiştirsin. E buna da gücü yetmiyorsa en azından kalbiyle buğz etsin, kalbiyle tavır alsın. Bu da imanın en zayıf olanıdır. Yani en azından bir iman sahibi bir Müslümanda bulunması gereken durumdur. Eğer bizde bu da yoksa, yani hadi güç kullanarak değiştirme durumumuz yok. Dilimizde değiştirme durumumuz yok. Peki Müslüman kardeşlerimizin acısını yüreğimizde de mi hissedemiyoruz? Eğer yüreğimizde de hissedemiyorsak o zaman imanımızı kontrol etmeliyiz. İmanımızın sağlamlığını kontrol etmeliyiz kıymetli kardeşlerim. Dördüncü sorumluluğumuz insanlara karşı olan sorumluluğumuz. Yani burada hem Müslüman kardeşlerimize hem de Müslüman olmayanlara karşı olan sorumluluğumuz. Asır suresinde bu gerçek öylesine güzel ifade ediliyor ki kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz tarafından Bismillah vel asr.
Asra yemin olsun ki innel insane lefî husr. İnsanlar ziyan içerisindedirler. Hüsran içerisindedirler. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler ve amilus salihati ve imanlarının bir gereği olan salih amelleri yapanlar ve tevasav bil hakki, birbirlerine sabrı, hakkı tavsiye edenler ve tevasav bis sabri, birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Dikkat edilirse kıymetli kardeşlerim, esasında e, hakkı tavsiye ve sabrı tavsiye etmek salih amellerden bir ameldir. Ama Rabbimiz özellikle vurgu yapmıştır burada. Daha dikkatimizi çekmek üzere burada e, salih amelden ayırarak vurgulamıştır. Bizler her durumda hem Müslüman kardeşlerimize karşı hem de Müslüman olmayanlara karşı dinimizi doğru bir şekilde tanıtma görevimiz var, sorumluluğumuz var. İşte bu da hakkı tavsiye, hakikati tavsiye etme olarak ifade ediliyor. Tabii ki bu hakkı tavsiye ederken bir takım zorluklar olacak. Müslüman kardeşlerimizin efendim içerisinde olduğu dinimizi yaşarken bir takım sıkıntılar olacak. Bu belki bazen insanın kendisinden, bazen de e, kendisinden de olmayabilir. İşte burada da ne gerekiyor? Sabır gerekiyor. Peki bu sabır nasıl olacak? Bu sabır aktif bir sabır. Yani mücadeleci olmak, kararlı olmak. İşte kıymetli kardeşlerim, üstlenmiş olduğumuz sorumluluklar genel olarak bu. Tekrar sayacak olursak, bir, dinimizi doğru kaynaklardan öğreneceğiz. İki, öğrendiklerimizi yaşayacağız. Yani imanımızın gereğini yapacağız. Üçüncüsü, içerisinde yaşadığımız topluma karşı sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Dördüncüsü, hem içerisinde yaşadığımız Müslüman kardeşlerimize karşı hem de Müslüman olmayan insanlara karşı da dinimizi anlatma sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Peki, kısa ve genel olarak ifade etmiş olduğumuz bu sorumluluklarımızı güzel bir şekilde layıkıyla yerine getirirsek bunun kazanımları neler? Dilerseniz şimdi de ondan bahsedelim.
Muhterem kardeşlerim, en büyük kazanım elbette ki bizi yaratan, bize her türlü nimeti vermiş olan, her nimeti bizim tabiri caizse ayağımıza sermiş olan Rabbimizin rızasını kazanmış olacağız. Hani ayeti kerimede Mevlamız buyuruyor ya, Bismillah, Ya eyyetuhen nefsul mutmainneh irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi fedhuli cenneti. Sadakallahu azim. Ey mutmain olmuş nefis! Rabbine ibadetle, Rabbine teslim olmakla huzur bulmuş olan nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Sen Rabbinden razı, Rabbin de senden razı olarak dön Rabbine. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Gel, gir kullarımın arasına, gel, gir cennetime diyor Mevlamız. Ve Rabbimizin rızasını elde ettikten sonra da tabii ki e, Rabbimizin razı olduğu kulların arasına girmek, cennete girmek de önemli kazanımlar olarak karşımıza çıkıyor. İkinci önemli kazanımımız da kıymetli kardeşlerim, İslam'a girmiş olarak, yani iman etmiş olarak İslam'ın barış ve huzur, güven iklimine girmiş oluyoruz. Bu da ikinci önemli kazanım. Ve üçüncü önemli kazanımı da gelin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifinden öğrenelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir kul İslam'a girer ve bunda samimi olursa, daha önce yaptığı bütün hayırları Allah lehine yazar, işlemiş olduğu bütün şerleri de affeder. Aman Allah'ım, ne büyük bir nimet. Müslüman olmadan önceki yapmış olduğu hayırları, iyilikleri, iyi amelleri diyelim daha doğrusu iyi amelleri Müslüman olduktan sonra e, salih amel olarak kayda geçirir. Yani Müslüman olmasıyla beraber o iyi ameller e, artık değerli hale gelir. Allah katında karşılık bulur. Peki yapmış olduğu kötü ameller, işlemiş olduğu günahlar Müslüman olmazdan önce onları da diyor Allah affeder.
Müslüman olduktan sonra yaptıkları da şu şekilde muamele görür. Yaptığı her hayır için en az on misli olmak üzere yedi yüz misline kadar sevap yazılır. Yani bire on, bire yedi yüz sevap. İşlemiş olduğumuz bir sevap, aziz kardeşlerim, bakınız onla çarpılıyor. Yetmedi, yedi yüzle çarpılıyor. İşlemiş olduğu bir şer içinde Allah affetmediği takdirde bir günah yazılır. Yani bir kötülük yapmışsa, işlemişse, eğer Allah affederse ne âlâ. Affetmese sadece bir günah yazılır diyor. Bakınız, işlemiş olduğumuz bir sevaba verilen, bir iyiliğe verilen sevaba bakalım. Bir de işlemiş olduğumuz kötülüğe verilen günaha bakalım. Bu neyi gösteriyor? Rabbimizin biz kullarına olan şefkatini, merhametini, o güzelliğini gösteriyor muhterem kardeşler. İşte biz, bize bu derece sahip çıkan, kullarını bu derece seven, kullarına bu derece rahmetle, merhametle yaklaşan, her türlü nimeti bizlere veren Rabbimize karşı bizler o zaman neden duyarsız olalım? Kelime-i şehadetimizin gereğini yerine getirelim kıymetli kardeşlerim. Hani dualarımızın sonunda özellikle diyoruz ya, aşk ile bir daha, aşk ile bir daha, aşk ile bir daha. Evet, çok güzel. Aşk ile dilimizde söyleyelim. Ama şu soruyu da sormadan geçmeyelim. Aşk ile söylediğimiz kelime-i şehadetin gereğini ne kadar yapıyoruz? Bu soruyu da kendimize soralım. Ona göre muhterem kardeşlerim, alacağımız cevaba göre de kendimize e, efendim bir yol çizelim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim vermiş olduğumuz sözümüzü, kelime-i şehadetimizle vermiş olduğumuz sözümüzü yerine layıkıyla getirebilmeyi nasip etsin. İçerisinde bulunmuş olduğumuz şu Ramazan ayımızı da razı olacağı şekilde değerlendirebilmeyi ve e, gün geçtikçe yaklaşmış olduğumuz Kadir gecemizi de inşallah sağlık içerisinde ulaşıp e, razı olacağı şekilde değerlendirebilmeyi ve yine sağlık içerisinde, huzur içerisinde bayramımıza kavuşabilmeyi nasip eylesin. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.